Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu'nun hikayesini yazacağız. Bunlar öngörü niteliğinde tarot yorumu değil, sadece tarot kartlarıyla hikaye yazıyoruz. Öyle kendimizi eğiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir de başlık olacak bir kart seçelim ve başlayalım. Expansion, North. Göklerden gelen bir karar vardır. <laughs> Kartı görünce aklıma geldi. Göklerden gelen bir karar var yani. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi e, o karta geleceğiz birazdan. E, Aslan da aynı yengeç gibi kafayı bir savaşa, bir mücadeleye takmış gözüküyor. E, şimdi şu üç kartla başlayalım. Şimdi şöyle öncelikle yapalım. Şimdi bir düzen, bir düzenin temsilcisi, bir güçlü karakter Hierophant kartıyla, bir yapı. Aslan buna, yani bu düzene takmış durumda sanki. Yani daha doğrusu yani takmış durumda, evet, orada söyleyeceğim bir şey yok ama derdi sanki şey değil yani bu düzeni komple yıkmak, bu şahsı, bu kişiyi kimse tamamen değersizleştirmek, onun itibarını tamamen işte beş para, bu değil. Yıkım istemiyor. Aslan sanki şey diyor, bir şey konuşacağım, konuşmak istiyorum ya, sadece karşı karşıya gelip konuşmak istiyorum. Yani bu sistemde, bu düzende ya da bu kişinin tavırlarında, davranışlarında sürdürdüğü, bu kişinin sürdürdüğü düzende ne yanlış ve neden yanlış ve bunun aslında nasıl zararı dokunuyor insanlara, daha belki düşük leveldeki, seviyedeki, daha güçsüz insanlara. Çünkü <laughs> şu an şu karaktere bakınca burada tüy falan var ya, Robin Hood enerjisi alıyorum aslandan. Sanki Aslan Robin Hood ve ortada bir düzen var. Ve aslan işte fakirlerin ya da ne bileyim ezilenlerin sesi olarak bu karakterle, ya bu düzenin temsilcisi olan bir karakterle ya da bu düzenin temsilcisi olan karakterlerle ya da bu düzenle konuşmak istiyor sanki. Yani sadece şunu demek istiyorum. Yani burada, burada neyi yanlış yaptığınızın ve bu yaptığınızın aslında alt kademelere ya da diğerlerine ya da sizden daha güçlü olanlara nasıl etki ettiğini görebiliyor musunuz? Yani görmeniz lazım çünkü bu önemli bir şey. Çünkü aslanın içinde, aslan işte. <laughs> Aslanların içinde böyle şeyler vardır. Aslan içinde şöyle bir duygu var. Sanki gider anlatırsa, gider konuşursa mutlu son gelir. Yani bu taraf, kimse bu Hierophant kartı ya da temsil ettiği düzen, sanki onlar şey derler. Aa, öyle mi yapıyormuşuz? Öyle mi oluyor? Vallahi hiç farkında değiliz. Kusura hemen düzeltiyoruz. Sanki düzelecek yani o gidip konuşunca. Düzelecek mi düzelmeyecek mi bilmiyoruz. Açılımımızda bununla ilgili bir bilgi yok. Ama aslanın içinde böyle bir şey var. Bu yüzden gidip bu karakterle konuşmak istiyor. Yüz yüze gelip masaya oturup konuşmak istiyor. Fakat arada Taming the Wind kartıyla bir karakter ya da bir karakterler sürüsü <laughs> bir grup daha var. Bunlar bu karakteri koruyorlarmış gibi gözüküyor. Sanki aslanın bu karaktere yaklaşmasına ve onunla konuşmasına izin vermiyorlar.
Bir nevi böyle şey gibi işte, kraldan çok kralcılar gibi. Yani Aslan gerçekten Hierophant karakteriyle masaya oturup hakikaten konuşmak istiyor. Yani kardeşim bak. Bak böyle yapıyorsunuz. Kurban olurum. Bak böyle yapıyorsunuz, böyle sonuçlar oluyor. Sonra olay buraya geliyor. Bak bu insanlara zarar veriyor. Yapmayın etmeyin. Gerçekten samimiyetle insanca konuşmak istiyor. Fakat bu aradaki karakter, bu kraldan çok kralcı karakter, her kimse o aslanın yaklaşmalarını bir tehlike olarak algılıyor. Ve hemen cevap yetiştirmeye başlıyor sanki. Hemen yani Twitter tartışması gibi ya gerçekten. Hani Twitter'da böyle bir şey yazıyorsunuz, aslında oradaki bir sorunun altını çizmeye çalışıyorsunuz da biri siz aslında birilerine sanki laf sokuyorsunuz ya da birilerini düşman belliyorsunuz ya da birilerini hedef haline getiriyorsunuz gibi algılayıp size saldırıyorlar ya, hani sanki öyle bir şey bu. Burada böyle bir durum var. Ve Aslan bu karaktere ulaşamıyor. Çünkü ara, ama ulaşamamasının sebebi aradaki bu karakter. Aradaki bu karakter yüzünden ulaşamıyor. Aradaki bu karakter sürekli Aslan'ın en ufak bir e, yaklaşma ve konuşmaya çalışma, konuşma çabasını bir saldırı, bir tehlike, bir tehdit olarak algılayıp savuşturmaya çalışıyor gibi ve Aslan bu aradaki karakterle mücadele etmeye çalışmaktan daha şuraya varamıyor bile. Yani şu masaya varıp da kardeş gel bir, gel bir samimiyetle karşı karşıya bir oturalım da bir konuşalım diyemiyor sanki. Şimdi Aslan kafayı buna takmışken Aslan'ın da arkasında bir başka arkadaşı var sanki. Sacrifice kartıyla. Bir arkadaşı var. Ee, ve bu arkadaş sanki Aslan'ın bu takıldığı ve çözmek istediği sorun, bu toplumsal sorun gibi gözüken sorun her neyse, onunla hiç ilgilenmiyor gözüküyor. Çok relax bir karakter sanki bu arkadaş ve aslında başka bir şeye dikkatini vermiş durumda. Aslan'a da onu, Aslan'a dikkatini oraya çekmeye çalışıyor yani. Aslan sanki bu olayları nasıl çözeceğiz? İşte filancayla bunu konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum bile çünkü onu ne zaman yaklaşsam filanca filancalar araya giriyorlar. Ben savaşmaya çalışmıyorum, sorun çözmeye çalışıyorum falan derken sanki bu arkadaşı dönüp şey diyor. Aslan şuna baksana ya, ne kadar harika değil mi yani? Tamamen küçük ama mu- muhteşem yani. Çünkü burada çok harika bir kelebek dönüşümü var. Küçük ama muhteşem başka bir şeye dikkat, dikkatini çekmeye çalışıyor Aslan'ın. Aslan bu çok güzel bir şey değil mi ya falan gibisinden. Ve Aslan dönüp dikkatini buraya vermiyor çünkü Aslan'a göre Aslan çok önemli bir mevzuyla uğraşmakta şu an. Ee, insan hakları savunucusu gibi neredeyse. Ve arkadaşının onun dikkatini çekmeye çalıştığı yer ufacık tefecik küçük böyle şey gibi neredeyse yani. Ne bileyim Aslan iş hayatındaki haksızlıklara karşı mücadele etmeye çalışıyor ve bununla ilgili konuşmaya çalışırken arkadaşı sanki ona Instagram'dan komik video atıyormuş gibi yani. Hani Aslan baksana çok komik değil mi ya? Çok iyi değil miymiş falan gibisinden. Ve bu Aslan'ın hani dikkatini çekmek bir yana Aslan'ı sinirlendiriyor bile olabilir. Hani üf, şimdi yani bunun sırası mı, bak çok önemli bir şeyle uğraşıyorum gibi. Ama aslında Aslan oraya dönüp baksa iyi olur. Çünkü Eight of Air'le Bu Eight of Air kartı bu destede en azından bana hep şeyi çağrıştırıyor. Evren, ya evrenden mesajlar. Ya ama bu kadar mistik bir şeyden bahsetmiyorum. Hayat bazen bir noktaya dikkatimizi çekmeye çalışıyordur ya ama ufak tüylerle, yani ufak ufak şeylerle böyle löngürt diye önümüze koymuyordur da onu. Orada ince bir kestirme yol vardır. Dikkatli bir göz onu görebilir. Dik, ya da orada güzel böyle ince, henüz çok adı konmamış e, ama geleceği parlak bir fırsat vardır. Dikkatli bir göz, sakin bakan, e, daha esnek ve geniş perspektiften bakan bir göz o fırsatı görür. Bu sanki bu arkadaşının, Aslan'ın dikkat çekmeye çalıştığı şey aslında öyle bir fırsat. Sadece basit bir komik işte ne bileyim Instagram videosu değil aslında. Orada bir şey var. Ee, gibi. Yani hayat sanki bu şekilde dikkat çekmeye çalışıyormuş gibi. Ama e, yok yani. En azından şu an şu noktaya gelene kadar Aslan'ın bu dikkatini çekmiyormuş e, gibi. Hatta nasıl desem? Hatta o kadar, neyse oradan bağlamayacağım. Şuradan bağlayacağım. Sanki şimdi Aslan şeyi farkına varıyor. Hala o fırsatı farkında değil ama e, sanki Aslan arkadaşının sayesinde değil, kendi kendine kaldığı bir an e, şeyi farkına varıyor. Bu kart benim için şeyi ifade ediyor. Burada karakter gördüğünüz gibi ağaç olmuş. Arkadaki nokta, ya arkadaki böyle manzarayla bütünleşmiş. Hani bir lafımız vardır ya bizim, bekleye bekleye ağaç oldum, kök saldım yani falan deriz. Sanki Aslan tamamen yalnız kaldığı bir an, bir an şeyi farkına varıyor. Ya ben ne kadar uzun zamandır bu konuyu çözmeye çalışıyorum. Yani Hierophant kartındaki karakterle işte bir araya gelmeye çalışıyorum. Arada sürekli şu engele tosluyorum. Oraya işte sürekli söylemem gereken şeyler var. Konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü konuşursak buradaki düzeni değiştirebileceğimizi düşünüyorum. Ortak bir noktaya varabileceğimizi düşünüyorum. Ben bunu ya da ben bununla gün be gün uğraşıyorum. Ama şimdi o gün be günlere geriye dönüp baktığım zaman bir bakmışım, yani bir bakıyorum ki yıllar olmuş ya da aylar olmuş. Yani sanki aslan artık o kadar olduğum yerde takılıp kalmışım ki sanki köklenip böyle ağaç olup meyve vermişim artık, yani çiçek vermişim şey gibi. Aslan birden şey farkına varıyor. Ya ben on senedir bununla uğraşıyorum ya. Ya da beş senedir bununla uğraşıyorum ya da on aydır bununla uğraşıyorum. Yani ve farkında değil sanki aslan. Yani ne kadar süredir bununla uğraştığının. Sanki aslan bir an şeyi farkına varıyor. Ömrüm gitti be. Ömrüm gitti, ömrüm gitti yani ömrümün ne bileyim En parlak on senesi, en parlak beş senesi ya da işte gençliğimin baharı, her neyse. Buna gitti yani. Ve bu olay olmadı. Konuşma gerçekleşmedi, düzen değişmedi. Yani aslan birden dönüp şeyi farkına varıyor sanki. Çüş ya, seneler olmuş yani. İlk defa ne kadar süredir, yani ne kadar ömrünün, ne kadar süresinin, ne kadar zamanın, ne kadar emeğinin bu konuya feda gittiğini, kurban gittiğini aslında farkına varıyor sanki. Ve bu her şeyi değiştiriyor. Her şeyi yani Medicine Wheel kartıyla şifa çarkı ve completion. Yani bu konuyu kapatmaya karar veriyor artık aslan. Tamamen. Completion tamamlanma kartıdır. Ee, Medicine Wheel şifa çarkı. Yani bu konuyu artık kapatarak şifalandırmaya karar veriyor. Çünkü bunun aslında kendisinden ne kadar çok şey götürdüğünü farkına varıyor. Ne kadar çok zaman vesaire. Bir şeyler söyleyeceğim sanki de onları bekliyorum. <laughs> Neden sustu diyorsanız. Yani burada sorun şu. Artık daha doğrusu sorun değişiyor aslan için. Şimdiye kadar sorun aslan için bu sorunu çözmekmiş yani. Buradaki bir düzeni değiştirmek, buradaki yapıyı değiştirmek, o yapıya dahil olmak, o yapıyı yıkmak değil, o yapıyı parçalamak değil, onu iyileştirmek aslında, onu revize etmek ve herkes için hayırlı hale getirmek. Belki bu yüzden zaten gün be gün aslan bununla mücadele edebiliyor ya da çabalayabiliyordu. Ama şimdi aslan için sorun değişiyor. Şimdiye kadar sorun bunu yapmakmış. Ama aslan bir an bakıp sanki şey diyor. Ömrüm çürüdü bunu yapmaya çalışırken ve böyle bir şey olmadı. Belki de göklerden gelen bir karar var yani. Belki bu olmayacak bir şey. Ve bu böyle belki yani. Göklere yazılmış bir şey. Yani göklere hatta yazılmış değil, damga gibi görüyorum bunu sanki. Böyle çat çakmışlar. Yani bu böyle. Ve bu konuda yapılabilecek bir şey yok. Bu böyle ve ben bunun böylelik halini <clears throat> dönüştürmeye, değiştirmeye çalışırken çok uzun zaman harcadım. Kendi ömrümden, kendi biricik ömrümden çok uzun zaman harcadım ve benim ömrüm geri gelmeyecek yani. Ya da benim bu konuya verdiğim emek, enerji, dikkat geri gelmeyecek. Yani aslan kendi kaynaklarının farkına varıyor sanki. Ya ben buna daha fazla zaman ayırmamalıyım çünkü benim ömrümden gidiyor ve o şeyde hiçbir yani milim oynamadı yerinden o şey. O şey, o düzen neyse milim oynamadı yani. Hani gittikçe ve gittikçe daha fazla sonuç alıyorum, gelişiyor. Yavaş gelişiyor ama gelişiyor diye bir şey yok. A- aynı duruyor. Oradaki her şey aynı duruyor. Benim hiçbir müdahalem sonuç vermedi. Yani hiçbir müdahalem başarılı dahi olmadı. Bu aradaki engeli geçemiyorum. Neyse artık o.
Ve zaman geçiyor yani ben artık bulunduğum yerde kök saldım. Yani çok zaman geçiyor artık ve benim buna daha fazla harcayacak enerjim yok. Bu birden şey gibi, yani arkadaşlarınızla oturup sohbet edersiniz de zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız ama birden çok fazla zaman olduğunu anlarsınız ve bir an panikle irkilip şey dersiniz. Ben gidiyorum ya, bir sürü işim gücüm var, yetiştirmem gereken şeyler var. Daha fazla burada vakit harcayamam. Aslana olan şey de bu aslında. Daha fazla burada vakit harcayamam. Çünkü bu belli ki benim kendi müdahale, yani en azından benden gelen müdahaleyle değişecek bir şey değil. Bu böyle. Ve ben bu böyle olan bir şey için ömrümü harcıyorum şu an. Bu çok büyük bir bedel. Ve böylece o konuyu kapatıyor Aslan. Kapatma kararı alıyor. Ee, ve kapatma kararı aldığı an sanki zihni değişiyor. Sanki bu kararı aldığı an, bu göklerdeki karar, şimdi de bunu şey gibi görüyorum. Ee, kasaların böyle tık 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 şeyleri olur ya. Ne o? Ayar şeyleri mi? Düğmeleri mi? Anladınız. Kasayı açmak için numaraları böyle girdiniz. Tık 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 böyle tık tık tık. Aslan bu kararı aldığı an sanki bu böyle kasa şifresi gibi tık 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 dönüyor ve aslana başka bir kapı açılıyor. Şimdi bu aslanın arkadaşının, belki de bu aslanın arkadaşı değildir de zihninin arkasında bir sestir. Olabilir. Belki de gerçekten bir insan, bir arkadaşı. Onun ona göstermeye çalıştığı, daha öncesinde ona ufacıcık ve anlamsız ve sadece böyle hani komiklik içeren bir şeymiş gibi gözüken o şey bir kişi formuna bürünüyor. King of Air'le. Kanlı canlı bir insan ve güçlü bir insan formunda. Ve sanki aslanın karşısına çıkıyor. Hala gülümsüyor. Çünkü hala eğlenceli bir şey bu. Yani eğlencesi nereden geliyor bilmiyorum ama bu aslanın şimdiye kadar uğraştığı diğer konuda olduğu gibi ağır, negatif, böyle hayatın gerçekleri falan bir şey değil böyle. He he falan bir şey aynı zamanda. Eğlenceli bir şey. Ve bu şey aslanın karşısına dikiliyor gözüküyor şimdi. Sanki o bütün tüyler birleşmiş, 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 sonunda bu kuş adamı doğurmuş gibi yani. O tüy artık o şey bir tüy olarak gözükmüyor aslana yani. Böyle çok az dikkatini çekecek ufacık bir ipucu gibi değil. Löngürt falan şeklinde böyle. Ve aslan bu, bu buna karşı biraz şey yani heyecanlanıyor olmasına rağmen böyle bir çekiniyor da aynı zamanda, çünkü bu hiç aslanın beklemediği bir şey. Hiç beklemediği bir şey yani. Bir kere aslanın bekleme, ya o kadar çok aslanın beklemediği şey olmuş oluyor ki böylece. Bir, aslan bu konuyu kapattıktan sonra hemen böyle bir anında bir fırsat gelmesini ya da anında bir şeylerin oluşmasını beklemiyor, bu bir.
Aslan belki daha öncesinde çok ciddiyetsiz ve basit bir şeymiş gibi gözüken bir şeyden hemen bu kadar böyle bedenlenen, anında somutlaşan bir şey çıkmasını beklemiyor, bu iki. Ee, bu kadar güçlü ve yaşlı bir karakterin çıkmasını beklemiyor, bu üç. Yani bu kadar yaşlı bir karakterde bu kadar genç enerjinin bulunmasını beklemiyor, bu dört. Çünkü burada şöyle bir şey var. Aslan şimdiye kadar bu arkadaşın önerdiği şeyi bir goy goy. Dolayısıyla daha genç işi, daha kakara kikiri bir şey gibi görüp aslında kendi ilgilendiği ve uğraştığı kurum ya da olayın çok daha böyle ciddi, yaşlı, olgun bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü en nihayetinde Hierophant kartı da olgun ve yaşlı bir karakterdir. Fakat aslında bu diğer şey de gayet köklü, gayet yaşlı, gayet bilge. King of Air bilge bir karakterdir. En nihayetinde akıllı bir karakterdir. Ama gene de dediğim gibi eğlenceli bir tarafı var. Bu bana biraz şeyi hatırlattı. Ee, Cinderella masalında falan filan <clears throat> oluyordu ya böyle. Bir fare mesela bir şeye dönüşüyor. Ee, ne bileyim kavalyeye dönüşüyor mesela. İşte kurbağa yapıyorsunuz prens oluyor. Ee, ya da bir keçi kahyaya dönüşüyor falan. O keçilik ya da o kurbağalık ya da o farelik bir biçimde hala onların simasından okunuyor. Yani o eğlenceli ufak tefek şey olma hali. O ufak eğlenceli hayvancık olma hali ya da işte bir tavşan hala onların simasından okunuyor. Ama sanki onlar sadece, nasıl desem, şekil değiştirmiş, tavşan kılığına girmiş koca bilge adamlarmış gibi sanki. Böyle biraz şapkadan tavşan çıkarıp bir de sonra tavşanın bir ne bileyim kavalyeye dönüşmesi ya da çok önemli bir insana dönüşmesi gibi bir şey olduğu için bu aslanda biraz şey efekti yaratıyor. Ha? Yani nasıl yani? <clears throat> Biraz böyle bir şaşkınlık, biraz böyle bir şüphe. Emin miyiz böyle bir şey olduğundan şu an falan? Ee, şimdilik konunun geldiği yer aslan için bu. Evet arkadaşlar, videonun birinci kısmı bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Ee, şimdi ikinci kısmını çekeceğim videonun. O videoyu izleyebilmeniz için kanala üye olmanız gerekiyor. Kanala üye olmak için aşağıda bulunan abone ol butonu yanındaki katıl butonuna tıklayabilir. Katıl butonu sizde çıkmıyorsa ya da çalışmıyorsa bu videonun açıklama kısmındaki katılma linkine tıklayabilirsiniz. Üyelikle ilgili problem yaşıyorsanız YouTube'a başvurmanız gerekiyor diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.